Yesinler.
Hocam şunu da alın, şu bardağın sen şunu da al.
Hadi.
Toprağı
Evet. Evet.
Biz de yiyelim gari.
Çatalla yiyor.
Hadi Onur.
Hep hocalara çalıştık.
Çatal kesiyor.
Beceremedim.
Onur.
Hı.
Hadi ye.
Utandım.
Hı.
Tamam tamam.
Aldım elime pideyi. Sardım. Trabzon işi.
Hı. Evet.
Başladım ısırıp yemeye.
Hı.
Hesap alan patron dedi ki, ha pide böyle yenir.
Hı. Evet. Hakikaten öyle yeniyor.
Elle yenir bu dedi.
Evet.
Herkes benim gibiymişmiş.
Hı.
Benden görüp o patronun öyle dediğini duyan herkes sardı yemeye başladı.
Şu salataları alıver şuradan ya.
Demek ki öyle yeniyor yani.
<laughs>
Ömer ikisini koy.
Şimdi
İkisini üçünü.
Araplığa davet ediyorlar. Giriştik biz davete vardık.
Ekmek benim arkadaş nerede?
Büyük bir sofra. Kaç tane ama. Her sofranın zininin üstünde, pirinç pilavının üstünde şey, musluk yatıyor.
Ver bakın o bardak benim ayran bardağı vardı.
Allah Allah. Vallahi eliyle koparıp koparıp fotur diyor, ye.
Şu dolu mu? Ver bakın o benim.
Vecettu.
Ya ye, fotur. Ben diyorum yani foturdu fotur yiyorum, çok yedim ya. <laughs> Ben de diyorum. Ama yedik, yiyoruz.
Herkes bayram şey bardağın
Burası da hakikaten güzelmiş ha.
Kafa sağılsa her yer güzel. Burada dişin ağrısına bakarım güzel.
Evet.
Kafa sağılsa her yer cennet gibi memleket.
Evet.
Araplar elle yerler değil mi?
Elle.
Tadı öyle güzelmiş.
Bu karışıklar yemek şey dedi Haydar Rahmet.
Bidat.
Bit bit at dedi.
Bidat. Önce.
Dökme de dökemmiş gibi.
Tut elinden. Oğlum şöyle elinden. Çek. Tut da şu kadar koparalım.
Toprağın üstüne yine de bunun üstüne yine.
Rahmetli hafızam, Hafız Demir, çocuklardan davet
Ulan ye.
Hüseyin de var rahmetli. O dedim Davetler bir tatlı.
Hı.
Tatlı.
Allah Allah.
Dedesi sus sus dedi. <laughs> Örtü ilahi.
İşi karıştırma dedi. <laughs>
Onu her gün davet ediyorlar. Manca yiyecek.
Hı.
Yiyorlar ya.
Gelir ya, o adamlar çok iyilerdi ama ya. Şimdi bak. Bir gün traktör devirdim. Tabii birkaç yerinden kısalar var.
Bak gelirler gecesi traktörler.
İkisi düştüler geldiler peşime. Bir benim eve. Dedene
Al şunu ya.
gelirler ya.
Mümine adamın canını sıkma, dişin yok, kuşun yok.
Ha. Benim münevsi.
Öyle tem.
Niye olmayacak? Bu arabasından bir tuğla gibi oldu hemen ya, dur bakalım. Allah Allah.
Kibar tartışmanın sırası değil de. Münevsi münevsi yemedi. Adamı daldıracaksın yiyeceksin de.
Ben yerim hocam.
Ha.
Kimseyi dinleme.
Tamam şöyle bak tuttun muydu?
Şimdi bu heriflere ben bir şey anlatacağım.
Hı, konuş konuş.
Ya ya. Ama onun kulakları aldım ya, az duyamıyor.
Hı, duymaz.
Geçen gün üç beş gün hep oturmuşlar. Ben de çağırdım. Muammer ve kasap.
Ya soruyorsun.
Öyle gitti gitti o yandan döndürdük, bu yandan döndürdük.
Hı.
Ben de gencin işlerinde. Ona, on, ben de hocayım, onunla kadar değilim.
Hı.
Ben kendim kalkmadım. Allah Allah. Adam bir kocamış. Hanımı ne demiş bak. Ne demiş dediler.
Hı.
Yaşın gencken sokak kapısından girdin mi sıranın arkasından koşar bey gibi kişiler şimdi burada iş etmeyen var son mu demedim.
Tencere
Ya sonra tadı olmaz. Her şey vaktinde tadı güzel.
Deli sofrası bir şey olmaz ya.
dibi tatlı oluyor herhalde.
Sokak kapısından girdin mi sıranın arkasından koşar bey gibi kişilerin demiş.
Hı.
Sırayla oturdum birkaç yerimi dişledim demiş.
Bir şeyler de gel.
Yatağa yattım üçü go beşledim demiş.
O zaman diyor.
Şimdi ise kocadın gayrı.
Manici mi?
Sokak kapısından girdim usul usul sedire
Sırayla alkış geliyor.
O ayrı.
oturdum usul usul.
Ha.
Yok gel.
Akşam oldu da yanıma yattım, ölme takaların araya kapıya koydum, arkadan fısır fısır otursun.
Zaten öyle zaten. Böyle oldu mu bit veriyor. Öyle oldu mu düşüyor.
Lele mi din duyuyor mu bunun dediğini?
Sus lan ya.
Duymaz.
Yok. Duymaz. Yok.
Lüzumsuzluk yapma lan.
Ha. Duymaz ha.
Sus lan. Ne dedin?
Bunu babama, gıcın babasını şey aldım. Şimdi kamera çektirdim.
Arkadaşım birazcık daha
Hı.
Biraz konuşturdum.
yapıyor.
Tabii birbirine eksikler bilirler ya yani.
Diyoruz değil mi?
Hı hı.
Epey bir kamerayı aldım yani çektim. Bilgiler de aldım o zamanlar. Rahmetli o zaman çektirdim. Değil mi hocam?
Yaşta var ya aşık.
Bunların çocuklar güzel bir şiir okudular yani.
Ya ben kendimi tanıyorum tanıyorum.
Bir anı kaldı yani.
Ben ben denk geldim.
O çocuk üç yaşındayken şiirleri ezberlemeye başladı. Öbürü sekiz yaşında hep uzun ezberledi.
O da üç yaşında ezberledi. Allah verir.
Öyle.
Sen ne uğraşıyorsun?
O kadar uğraşıyorum. Şiire merak sarsınlar diye yok.
Yetenek, kabiliyet.
İlham yok. Mesela şu yazılan bir şiir var ya, otur yaz desen yazamaz. Önceki yazmış.
Evet.
O anda ilham, sevgi var, aşk.
Kapay.
Ne olursa o anda yazar edersin.
Kapay.
Bana şu kitabı on milyona para verecekler, tekrar yaz desen o kelimeler var ya, tadını bulup yazamazsın.
Hı hı.
Aklına bile gelmez. Gelmez. Başka şey yok. Her şey tadında.
Ama demir tavuğunda dövünür dediler ya.
Bahar geldi mi öter bülbül, bahar geçti mi solar gül. Bu dünya işte böyle, ister ala ister gül. Hadi bir de sen konuş, konuşabilirsen. Konuşamazsan konuşanın kıymetini bil. Dağ başına ateş yakmalı, yakıp da oturup karşısına bakmalı. Dökme suyla değirmen dönmez, değirmen usulü kendi akmalı.
Eğlence şey, kooperatif
Gelin şiirini yazsa niye öğrenecek?
Olsun niye ya?
İçeriden mi? Şey, bak.
Ya başında yapılan salata var ya, soğan salatası.
Evet.
Bir de omleti. Harika oluyor ya.
İran, İran'dan şey,
Yine arkadaş koymuş.
Bir Fransız misafirimiz geldi. yirmi seneye geçti.
İstanbul'da mı?
İstanbul'a geldi, bu, buraya geldi. Beni gezdirin dedi.
Burası, burası
Şey ya, adam
Arkadaş
ben akraba şeydi. Bir bankada şefmiş, Macar asıllı, Fransız. Aslı Macar. P K K sempatizanı adam. Yani Fransa'da o, o derecede işlenmiş adam.
Yok.
Konuş konuş anlat anlat. Bursa'ya geldik. P K K'dan soğuttum onu. Şey de araştırıyor. Dinsiz değil de Allah'a inanıyor da din araştırıyor bir taraftan.
Güzel bir şey.
Bir daha bir söyle.
Ben buna yani İslam dininde böyle bombalamanın, şey insanları öldürmenin, susuz insanları öldürmenin falan ne kadar günah olduğunu, kötü olduğunu anlatıyor. Şeyde çeviriyor. Benim yeğenle çeviriyor.
Değil mi? Öyle ifade.
Altı tane dil var adamda, Türkçe yok.
Hmm.
Ekmek veremiyor ya.
Bursa'ya geldik, beğenmedi.
Bursa'yı. Hmm.
İzmir'e geldik, beğenmedi.
Hmm.
Çeşme'ye gittik, beğenmedi.
Hmm.
Kuşadası'na gittik, beğenmedi.
Allah Allah.
Ya bu şehirlerin hepsi diyor, Avrupa'da da var diyor. Fransa'da da var, İtalya'da da var diyor.
Yalan
Denizli'ye geldik. Bir şehir böyle olacak.
Hmm.
Antalya'ya geldik, orayı da beğenmedi. Oradan çıktık, buraya geldik. Hayran oldu buraya. Bir hafta duracağı adam on üç güne çıkardı. Rapor aldı burada hastaneden.
Allah Allah.
Vallahi Kemal Ağa'nın yanına Horzum'a çıktık.
Ya. Minnetler.
Horzum'a vardık.
Yiyin arkadaş, etler
Bir tane teke var ama yani normalde şu an üç dört milyar versen alamazsın.
Elinizi alın, elinizi. Al eline ısır. Evet.
O şekilde yani.
Öyle bir teke. Dana gibi. Onu da kurt varmış boynuzunda. İlaç dökmüş ya. İlacı da çok dökmüş ya.
Yara yapmış bunun gibi.
Hmm.
Ben o çayı bir daha ben. Ben ateşin üstüne koyuvermişsiniz çayı.
Evet.
Kemal Ağa da Kemal Ağa'ya sorarlar.
Sen mi koydun mu?
Görkülerliydi değil mi o çoban?
Ben demli çay atmış şeyin üstüne koymuş.
Çoban benim çoban.
Zehir gibi olmuş. Servis, servis etti.
Hemen kesin onu. Keserler.
Hmm.
Biz de var verdik. Teki kesmiş ya.
Hadi hocam.
Kelleyi ayırmışlar, biz vardık hemen.